Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. G F S <clears throat> Evet, G F S öğle güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle Avrupa'yı bir ayarlayalım. Evet, e, G F S'yi ayarladık arkadaşlar. Evet, şöyle son değişimlere inşallah bakalım arkadaşlar. <clears throat> G F S öğle güncellemesinde. Evet, e, inşallah sistemler tekrar yaklaşmakta arkadaşlar. İki sistem daha inşallah önümüzdeki bulunuyor. Evet, şöyle e, gelen yağışlara baktık arkadaşlar. Şimdi gelen soğuk havalara <clears throat> bakalım, sıcak ve soğuk havalar ne durumda? Evet, ülkemiz genelinde görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah sarı turuncu renkler e, var. Sıcak hava arkadaşlar ülkemiz genelinde şu anda yayılmış durumda. Ve yarın daha da ılık olması bekleniyor arkadaşlar ve pazartesi günü. Evet, ardından ufak tefek e, soğuk hava geçişleri olabilir. Şu an bir soğuk hava belirdi gibi arkadaşlar. Ne zaman? Şu ana bakalım. Evet, ay yirmisi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, o ayın otuz biri biri gibi arkadaşlar bir soğuk hava olabilir ama bu tabii değişiyor sürekli. Evet, şimdi Afrika'dan gelen sıcak havalar da var arkadaşlar. Şimdi tabii e, bu soğuk hava her ne kadar görünse de artık mevsim normalleri diyebiliriz arkadaşlar. Tabii çok da fazla anormal bir soğuk hava değil şu anda ama tabii zamanla bunun etkisi azalıyor zaten arkadaşlar. Ya önceden böyle bir soğuk gördüyse G F S mutlaka daha da azalır zaman yaklaştıkça. Belli de olmaz arkadaşlar. Hayırlısı bekleyeceğiz. Evet, bu soğuk havanın merkezi arkadaşlar aslında Balkanlar. Şu anda görünen öyle görünüyor. Balkanlar gibi görünüyor. Evet, bu arada arkadaşlar tabii pazartesi dedik yeni bir inşallah yağışlı hava dalgası geliyor diye. Ardından salı çarşamba, çarşamba günü gibi arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası inşallah bekleniyor. Ardından bir müddet arkadaşlar hava durgun olabilir. Ee, yani şu an çok önemli bir değişim hala beklenmiyor. Ee, anlattıklarımız dışında. Evet, bir de ikona bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki beş güne şöyle bakalım daha net bir şekilde inşallah. Biliyorsunuz bu modelde oldukça tutarlıdır. İkon modeli oldukça tutarlıdır arkadaşlar. E C M F kadar tutarlı bir model.
Evet, bugün, bugün ise arkadaşlar Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında hafif yağışlar bekleniyor. Ee, yarın bu geceden itibaren arkadaşlar havada bulutlanmalar olabilir. Yarın zaten e, görüyorsunuz ülkemizin batı tarafı kapalı, doğu tarafı açık bir hava bekleniyor arkadaşlar. Evet, yarın geceden itibaren tekrar e, yani pazar akşamı arkadaşlar, şöyle pazar akşamından ufak tefek yağış geçişleri olabilir. Evet, asıl yağış inşallah arkadaşlar pazartesi günü geliyor. Pazartesi akşamı Ege'ye, Marmara'ya, ardından arkadaşlar salı günü İç Anadolu'ya yağışlar görülebilir ama en çok e, Marmara ve Ege'de, yani Marmara Ege'nin neredeyse tamamı ve Marmara'da, İstanbul'da arkadaşlar kuvvetli fırtına ile birlikte inşallah yağış bekleniyor. Evet, salı günü havanın yine tamamen açması bekleniyor arkadaşlar. Yalnız batıda biraz bulutlanmalı olabilir. Ee, çarşamba günü şöyle yeni bir yağışlı hava dalgası da inşallah görülebilir. Bu biraz değişken arkadaşlar. Şu an bazı modeller e, bu sistemin güneyden geçeceğini gösteriyor. E, o yüzden biraz daha iyi dikkatli bakacağız bu sisteme arkadaşlar. E, inşallah güncellemeleri kaçırmayın. Şu yağ, rüzgar durumuna bakalım. Evet, rüzgar durumu çok e, kuvvetli arkadaşlar. Rüzgara dikkat diyelim. Özellikle pazartesi günü. E, pazartesi arkadaşlar öyle bir fırtına bekleniyor ki İstanbul'da, e, özellikle Marmara'da. Yani gerçekten çok ciddi bir fırtına arkadaşlar. E, bu fırtınadan yaşadığımız fırtına daha kuvvetli fırtına olabilir. Şu anda e, Marmara'nın, evet, Marmara'nın güney tarafları arkadaşlar, Balıkesir'de, <clears throat> Çanakkale'de e, neredeyse bir kasırgaya yakın bir fırtına arkadaşlar. Yani kasırgada nasıl e, olan fırtınalara bir benzer fırtına arkadaşlar. Çok şiddetli fırtına bekleniyor. Evet, yani mor renk arkadaşlar görüyorsunuz en, en kuvvetlisi, yani fırtınanın artık en kuvvetlisini gösteriyor. Özellikle dağlık kesimler çok ciddi bir fırtına olabilir pazartesi günü. Ve İstanbul'da arkadaşlar, tabi İstanbul'da bu fırtına daha çok hissedilecek gibi. Çünkü İstanbul daha bir daha bir açık alan olduğu için arkadaşlar, yani e, coğrafi yapısı biraz daha rüzgara elverişli olduğu için İstanbul'da daha şiddetli hissedilebilir arkadaşlar. Öyle görünüyor. Ve özellikle salı günü arkadaşlar Karadeniz'de öyle görünüyor. E, bir fırtına olabilir. Ardından bir müddet havanın durgun olması bekleniyor. Evet arkadaşlar, e, güncellemeleri inşallah takip etmeyi unutmayın. Akşam sürekli zaten güncelliyor. Akşam inşallah güncellemeleri tekrar paylaşabiliriz. Hepinize iyi, iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın bir kez daha, güle güle.